Aşk şarabı içmesi hoştur şaşkın, şarap peşinden koşmak boştur şaşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın.
Selam arkadaşlar. Bugün First Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucunun sahibinden UYK arkadaşımız var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kanka, sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. İsterseniz sunucunun konseptinden bahsederek başlayabilirsiniz. Nedir First?
First sunucumuz İstanbul'da geçiyor. Global Medium bir sunucudur.
Hı hı.
Günlük 190-80 arasında bir <clears throat> oyuncu sayısı görmektedir. Ve rollerimiz de Gun RP ağırlıklı değil, sosyal ağırlıklıdır.
Zaten şu anda da saat 1'e 20-30 dakika falan var. 40 oyuncunun oynandığı bir sunucu olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar.
İstersen Taha sen F panellerden başla. Onunla ben seni sırayla çekerim.
Tamam, F1 panelinde bilgilerimizi görebiliyoruz. Ek olarak rapor kısmı var şurada. Burada da Discord ile YouTube kısmı var. Buradan da yeni şifrenizi falan ya şifre değiştirebiliyorsunuz. Tekrardan F2'de rapor var arkadaşlar. F4'te Crosshair panelimiz mevcutmuş. F6, F7 derken F7'de de modları yönetme panelimiz var. FPS'i kötü olan ya da ne bileyim FPS'inizi düşüren araba modu falan varsa buradan kapatabiliyorsunuz. F9'da sinematik mod, F10'da karakter değiştirme arayüzümüz var.
Gel kanka, burada bir sosyal oyunumuz var diyelim. Buna meslek denmez.
Play mi?
Sağ klikle yeşil barı tutturmaya çalışıyorsun. Tutturduğun zaman da sol klikle fırlatıyorsun.
Hmm.
Slash play yazdıktan sonra. Güzel bir sosyal, burada çetelerimiz vesaire güzel basketbol rolleri döndürüyorlar bahisli.
Aha.
Arkadaşlar da gelip bakabilir.
Evet, bu güzelmiş. Hoşuma gitti. Bunu öyle yaparım ben sürekli orada. Biz bir kere atabildik. 3 atış. 3'te 1 yani. Hop, bunu da attım mı? Yok. Güzel sistem arkadaşlar.
Burada reklam arayüzümüz mevcut. Yani hem TRT hem Dark Web olmak üzere. Sağ altta kuru kafe bastıkları zaman Dark Web oluyor. Tekrar bastıkları zaman da TRT oluyor.
Şurada bir reklam vereyim, dur ya.
Denemelik şu an bir tane atabiliriz.
Selam.
Atalım. Hadi bakayım. Tofaş satılır dedik.
Mesela sen şu an TRT'den attın. Eğer Dark Web'den atsaydın siyah bir şekilde gözükecekti.
Aynen.
Ve daha fazla para alacaktı senden.
Evet, bu 15 ise onun iki katı 30K'sını alır. 30K alırdı yani.
Burada bir galeri sistemimiz mevcut.
Buna da girelim. Burada da güzel araba modları var. Tofaş mesela burada.
Bütün araçlarımız modlu. Yani FPS drop'u da yaşatmıyor oyuncularımıza.
Evet, gayet güzel modlar da var. Ben size kısasından gösteriyorum arkadaşlar. Kırmızıya kadar tüm araba modlarımız mevcutmuş. Fiyatları da bu şekilde. Sunucunun ekonomisinde siz fiyatlardan az çok dengelediniz zaten düşününce.
Aynen öyle.
Bu şekil. Bence güzel yani, araba modları da boş değil. Takır tukur oynanır yani. Güzel.
Burada bir skin shop'umuz var.
Buna da bakalım. Ben az önce baktım skin alırken ama size de göstereyim. Burada Adidas, Keko falan.
Burada karakteriniz erkekse sadece erkek skinleri görüyorsunuz. Kadınsa sadece kadın skinleri görüyorsunuz. Şu an skin sayımız biraz az gözükebilir. Yakın zamanda çoğaltacağız.
Evet, bunun da bilgisini aldık. Burada da güzel skinler var. Şimdi parlaklık biraz kısık arkadaşlar. Siz parlaklığınızı fullerseniz detaylı şekilde görebilirsiniz.
Burada işkur sistemimiz mevcut.
Bug'a düştüm.
Çekeyim tekrar.
Burada iş kurum sistemimiz mevcut. Arkadaşlar sunucuya geldikleri zaman buradan ilk önce yapacakları mesleği seçmek zorundalar. Yoksa hiçbir mesleği yapamazlar. Orada zaten fiyatlarından tanesi ne kadar veriyor yazılı.
Sunucunun panelleri ve arayüzleri çok hoş olmuş. Öncelikle elinize kolunuza sağlık. Göz rahatsız etmiyor ve bu sistemde hoşuma gitti. Taşıma mesleğine başlayacaksan tıklıyorsun. Taşıma mesleğine giriş yaptın, meslek ayrıl falan. Şimdi biz yapmayacağız, şöyle bir meslek ayrıl.
Meslek göstermeye gerek yok.
Aynen öyle yani. Gelip kendileri deneyebilirler hangisi hoşlarına gidiyorsa.
Şu aracı ben sana bir selleyeyim. Tamir et panelini göster.
Orada...
Dolu herhalde. Bir bekleyelim de arkadaş <laughs> tamir ettirsin.
Ha, tabii tabii. Her şeyden önce oyuncu babacım.
Sarı marker'a girdiğin zaman tamir et arayüzümüz geliyor Y'ye bastığın zaman. Ve aracın tamir olduğu zaman sana aracın hasarlı parçalarını veriyor. Hasarlı parçalarını da ikinci el araba satış yerimizden arkadaşlar satabiliyorlar. Oradan da gelir kaynağı edebiliyorlar. Oyuncularımızı meslek yapmalarından kılmasınlar diye biz böyle sistemler geliştirdik. Daha çok role odaklansınlar diye.
Hı hı.
Oyuncularımız sıkılmasın diye böyle bir sistemler geliştiriyoruz. Aynı zamanda sunucumuzdaki rol yapan arkadaşların paralarına da baktığınız zaman zaten çok uçuk bir paralara sahip değiller ve sevkiyatımız da yaklaşık 2 gün sonra yapılacaktır. Yarın da illegal toplantımız vardır. Yeni gelecek illegal arkadaşlar da Discord üzerinden ticket açarak mal varlık ya da birlik yardımlarını alabilirler.
Duyduğunuz gençler, Discord'ları da açıklama kısmında mevcut, IP'leri de mevcut. Sunucuda siz video izlerken aktif durumda olacak. IP'sini de dediğim gibi koyacağım. MTA'yı kopyala yapıştır yaparak sunucuya giriş sağlayabilirsiniz. Evet, şimdi burada neyimiz vardı kanka?
Araca binip bu tarafa doğru gelebilir misin?
Hemen geliyorum.
Burada ikinci el bir araç satışımız mevcut. Arkadaşlar burada sistem fiyatına araçlarını satabiliyorlar ve kilometre kilometre başına 5000 değer kaybediyor araçları. Onların da bilgisini buradan verelim.
Mesela bunun fiyatına 100.000 TL diyor. Bunu satayım mı mesela ben şimdi?
Satabilirsin, sıkıntı yok.
Satalım.
100.000 lira direkt cash olarak sana geliyor.
Evet, hoşmuş abicim bu sistemde, öyle basit, güzel. Kafa yormuyor.
Burada da o kaportaları satabiliyorlar.
Ha, o benden bir tane şey geldi, kaput geldi.
Şurada. Ha, buradan satabiliyorsunuz. Konuşup direkt satıyor zaten.
76 TL dolar ne diyelim artık, ona sattık TL diyelim.
TL. Burada legal silah satıcımız ve mermicimiz mevcut. Legal silah almak için arkadaşlar polisler tarafından ruhsat çıkarmaları gerekiyor. Ruhsat çıkarmaları için de polisler bunların sicil kayıtlarına bakıyorlar ve sicil kayıtları temizse ruhsat alabiliyorlar. Onun dışında alamıyorlar. Ve <laughs> dur sen devam et, tanıt, ben ondan sonra konuşacağım.
Evet gençler, duydunuz. Ve burada tabanca satıcısı var. Colt ve Deagle'ın fiyatları bu şekilde. Ya, ekonomiye göre normal diye düşünüyorum. Colt, Deagle, Tek falan bunlar da mermiler zaten görüyorsunuz. Şarjörü de 50 binmiş mesela M4'ün. Gelip kendiniz daha detaylı olarak deneyimleyebilirsiniz.
Şimdi slash HUD sistemimiz var. Sunucuya girdikleri zaman arkadaşların HUD arayüzlerini seçebilmeleri için ayarladık.
Evet, bu sistemi ben sunucuya girdiğim anda yaptım zaten. Güzeldi. İlk şu vardı hatta, bununla geliyor. Hoşuma gitti. Sampradar alalım.
Bu da bu şekil kalsın. Böyle zaten gayet güzel duruyor. Elinize kolunuza sağlık.
Sunucumuzun politikaları ağır politikadır. Arkadaşlar DM vesaire yaptıkları zaman 500 dakika jail yemektedir. Eğer tekrarlanırsa da direkt ban yemektedir. 7 günlük banın sonunda tekrar sunucuya girdiklerinde silahlarına el koyulur vesaire yapılır. Bunun dışında mal varlıklarımız da şu an %35 ama Deagle ve 1 milyona eşit veriyoruz şu an. Sunucumuzda bir silahlanma mevcut olduğu için. Onun dışında da sosyal RP'ye odaklanacak insanlar arıyoruz. Kan RP yapacaklar da gelebilir ama şu anlık gelmesinler çünkü sunucumuzda kan RP dönmüyor arkadaşlar. Gerçeği söylemek gerek. Kan RP yok şu an sunucumuzda, yok denecek kadar az. Zaten yapanları da gönderdik ilk gün. Sunucumuzda zaten kariyerli bir sunucu, V2'sini açtık. Şu an V2 sürümündeyiz. V1'inde 70 görmüştük ve şu an 130 rekorunu elimizde tutuyoruz. Onun dışında da pek söylenecek bir şey yok.
Evet, zaten sosyal RP yapan bir sunucuya göre gece saat 1 sularında 35-36 gören güzel yani. Hani Gun RP'de dediğin gibi dönmüyorsa eğer çok iyi bir sayı sosyal RP yapan kitleyi, çünkü ben aradığım zaman bulamamıştım. Burada ise ben de girer oynarım abicim. Gençler, sunucuyu sizlere tanıttık. First Roleplay'in tüm bilgileri dediğim gibi videonun açıklama kısmında mevcut. Olursa bize sen bir yetkili alım falan bahset istersen.
Yetkili alım şu anlık kapalı. Yetkili sayımız çok fazla olduğu için ama yakın zamanda rehber alımlarını açmayı düşünüyoruz.
Rehber alımları açılacak diyorsun. Onun için de First Roleplay'in Discord'unu ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun beyler. Görüşürüz.